Merhabalar efendim. Bugün evimizde rahatça hazırlayabileceğimiz bir pide tarifim var size. Bunun adı ıspanaklı peynirli. Bu ıspanakları bir gün önceden böyle bıçak kullanmadan parça parça yapıp sirkeli suda bekleteceğiz. Ve iyice böyle çamurunu alsın, kayırını alsın, bol suyla yıkayacağız. Ve herkesin evinde bulunan soğan ve biz özellikle Konya tulum peyniri kullanıyoruz. Tam yağlı kullanıyoruz. Yağ sevmeyenler için bu tulum peyniri de olabilir. Ama biz Konya tulum kullanıyoruz. Yağlı olduğu için çok güzel oluyor, çok lezzet veriyor. Ve zeytinyağı, saf, hakiki zeytinyağı, ıspanak, soğan ve peynir. Acı sevenler için buna acı da ilave edebilirler. Ama ki acı sevmeyenler için sadece peynir ve ıspanak ve yağdan oluşabilir. Şimdi hep beraber hazırlayalım. Ispanağımızı şöyle güzel bir şekilde ilave edelim. Gördüğünüz gibi suyuna çok dikkat edelim. Suyu süzülüyor. Evet, Konya tulum peynirini hafif bir şekilde koyuyoruz. Orantıyı ayarlıyoruz. Ben soğan sevdiğim için soğan ilave ediyorum. Ve tabii ki de bunun yanına olmazsa olmaz acı biber ilave ediyorum. Acı biber çok severim. Bu benim favori bir pidemdir. Ve hakiki zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Hakiki zeytinyağımızı ilave ettikten sonra bunu güzel bir karışım yapıyoruz. Böyle inceden inceden hafif hafif karıştırarak böyle güzelce karıştırıyoruz. Peyniri, soğanı yerinde bol sevenler için bol koyabilirler. Ama benim tercihim her şey kararınca güzel. Hamurumuzu önceden hazırladık. Hamurumuzu süt, su ve maya olarak hazırlıyoruz. Bir porsiyon pideye 160 gram kesiyoruz. Normalde 120 gram, 130 gramdır. Bu biraz kapalı olduğu için 160 gram olarak belirliyoruz. İnceden böyle bastırıyoruz. Önceden fırını ısıtıp 200 dereceye getiriyoruz. Bu çok önemli. İlk pideyi fırına koyduğumuzda özellikle ev hanımlarından rica ediyorum, güzel bir ürün çıkması için üstünün kapalı, altının açık olması gerekiyor. 7-8 dakika. Ve Pidemiz hazır. Fırına veriyoruz. Bunun pişme süresi 12 dakikadır. Evet, pidemiz servise hazır. Sabah kahvaltılarında hafif çıtır çıtır ıspanaklı, peynirli. Afiyet olsun.